Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Eti Gold çikolatalı gofreti inceleyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? 29 gramlık bir ürün. Fiyatı da 2 TL. Bilmiyorum tadı nasıl. İlk defa deneyeceğim. Zaten yeni çıkmış bir ürün. Şöyle tasarımına baktığınız zaman gerçekten tasarımı iyi olmuş. Ben beğendim tasarımını. Acaba tadı nasıl? Şöyle hemen paketimizi açalım. Ürünün gramajı çok az geldi bana. 29 gram. Şöyle paketimizi açtık. Gofretimizi böyle karamelize bir yapıda. Gofretimizin içerisi de bu yapıda. Gerçekten gofret çıtırlığında. Gofreti güzel. Ama ben zaten beyaz çikolata ve karamelizeyi pek sevmediğim için bu ürünü pek beğenemedim. Sizler bu ürünü denediniz mi? Denediyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi ben bu ürünü 1'den 10'a kadar bir puan vereceğim, puanlayacağım. Benim bu ürüne puanım 10 üzerinden 6. Gerçekten bana hitap etmeyen bir ürün olmuş. İçerisinde karamel, beyaz çikolata ve Eti Hoşbeş'in o çıtır gofreti var ama dediğim gibi bana hitap etmemiş. Böyle karamel ve beyaz çikolatayı seven arkadaşlar bu ürünü alıp deneyebilirler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere.